Duvarın ötesinde. Yıl 2039. Dünya, kıyamet öncesi alametleri yaşamaya başlamıştı. Büyük savaşlardan geriye kalan şehirler ya kül olmuştu ya da devasa surlarla çevrilmişti. İklim, bir zamanların tanıdık mevsimlerini unutmuştu. Güneşin batıdan doğması an meselesiydi ve insanlar Deccal'in zulmünden sonra biraz olsun nefes almaya çalışıyordu. Ancak bu sakinlik, fırtına öncesi sessizlikti. Müslümanlar, Hz. İsa Akasayır'ın önderliğinde yeniden toparlanmıştı. Deccal'in helaki, İslam ümmetinde büyük bir sevinç yaratmıştı. Kudüs yeniden onarılmış, Beytülmakdis'te ezanlar yeniden yankılanmaya başlamıştı. Ancak Hz. İsa bir sabah vakti gözleri ufka dikilmiş halde ashabıyla birlikte suskun durmuştu. Zulüm bitti sanıyorsunuz. Oysa şimdi gelecek olan fitne insanlığı kökünden söküp atacak kadar kuvvetlidir dedi. Sahabeler susmuştu. Yecüc ve Mecüc diye devam etti Hz. İsa. Zülkarneyn'in vaktiyle inşa ettiği set, ilahi bir kader gereği artık görevini tamamlamak üzere. Bölüm 2. Demir ve bakırla örülen engel. Yüzyıllar önce Zülkarneyn, yeryüzünü doğudan batıya dolaşmış, zalim kavimlere karşı adaleti tesis etmişti. En büyük yolculuğu ise, iki dağ arasındaki derin vadide yaşayan halkın yardım çığlığıyla başlamıştı. Onlar, her gece vadilerinden çıkmaya çalışan vahşi bir ırkın saldırısına uğruyordu. Bu yaratıklar insan değildi ama konuşuyor, plan kuruyor ve yıkım istiyorlardı. Yecüc ve Mecüc olarak adlandırılmışlardı. Zülkarneyn, bu halkın talebini duyunca set inşa etti. Demir bloklar döşendi, ardından erimiş bakırla sıvanarak aşılmaz hale getirildi. Set yükseldikçe vadinin çığlığı kesildi. O gün Zülkarneyn şöyle dua etti. Bu Rabbimin rahmetidir. Ancak Rabbimin vaadi geldiğinde bu set yerle bir olacaktır. Ve şimdi o gün yaklaşmıştı. Bölüm 3. Yüzlerinde ilk kan damlası. Kuzeyde, eski Sibirya steplerinin altında kalan dağlık bölgede sismik hareketlilik arttı. Dünya bilim insanları bu yeraltı depremlerini anlamlandırmaya çalışsa da ne yapsalar yetersiz kaldılar. Bölgeye gönderilen insansız araçlar bilinmeyen bir kuvvet tarafından yok ediliyor, iletişim kesiliyordu. Sonunda bir sabah tüm dünyada duyulacak bir ses yankılandı. Sanki dağların kalbinde bir çan kopmuştu. Setin en alt tabakasındaki yapılar yerinden sökülmeye başladı. Önce bir çatlak, sonra bir yarık. Ve ardından tıpkı lanetli bir lav gibi içinden akan şeytani bir karanlık. Yecüc ve Mecüc serbest kalmıştı. İlk karşılarına çıkan şehir eski Kazakistan topraklarında bir yerleşkeydi. Sadece 4 saat içinde şehir haritadan silindi. Gökyüzüne yükselen siyah dumanlar, yanan cesetlerin kokusu insanlığın yeni korkusunun habercisiydi.
Bölüm 4. Korkunun Coğrafyası. Yecüc ve Mecüc bir kavim değil, bir kıyamet salgınıydı. Sayıları insanlığın hesaplayamayacağı kadar çoktu. Her biri devasa bir iştah, hayvani bir zeka ve barbar bir öfke ile donatılmıştı. Ne tanrıları vardı ne de ahlakları. Dilleri aynıydı ama başka hiçbir ırkla iletişime geçmiyorlardı. Onlar için her şey bir avdı. İran sınırına geldiklerinde bölgedeki 3 askeri güç birleşmişti. Ancak füzeler, makineli tüfekler ve uçaklar, hiçbir şey onları durduramıyordu. Yecüc ve Mecüc, cesetlerle duvar ören bir istilacı topluluğa dönüşmüştü. İnsanlar yaşadıkları şehri terk ederek dağlara ve mağaralara kaçıyordu. Bazılarına göre bu yaratıklar genetik bir deneyin sonucuydu. Bazılarına göre ise şeytanın soyuydular. Fakat müminler Kur'an'daki Kehf suresine bakıp ağlıyorlardı. Yecüc ve Mecüc her yüksek tepeden akarcasına saldırırlar. Bölüm 5. Hicret Yolculuğu. Hz. İsa beraberindeki müminlerle birlikte Şam'ın dışındaki bir dağ yamacına çekilmişti. Mekan dar, yiyecek kıt ama kalpler sarsılmazdı. Müminler hem Deccal'den kurtulmanın huzurunu hem de Yecüc ve Mecüc'ün yaklaşan azabının dehşetini bir arada yaşıyordu. Onlarla savaşılmayacak, dedi Hz. İsa. Çünkü onların yaratılışı savaşla bitmez, sadece dua ile sona erdirilir. İnsanlar eşyalarını sırtlarına alarak hicret etmeye başladı. Kadınlar çocuklarını sırtlarında taşıyor, erkekler dağ yollarında öncü oluyordu. Geceleri sessiz, yıldızlar ise sanki korkudan donmuş gibiydi. Gökyüzü bile bu fitneye tanıklık etmek istemiyor gibiydi. Yolda bazı gruplar birbirine karıştı. Deccal döneminden saklanan Yahudiler, Hristiyanlar, hatta geçmişte dine mesafeli olan bazı kişiler. Hepsi bu ilahi azabın büyüklüğü karşısında aynı safın yolcusu olmuşlardı. İnsanlık yeniden birlik oluyordu. Ama bu birlik bir medeniyet kurmak için değil, hayatta kalmak içindi. Bölüm 6. Anadolu Kapıları. Yecüc ve Mecüc Kafkaslar üzerinden Karadeniz kıyılarına ulaşmıştı. Ordu'nun sahilinde yer alan bir köyde başlayan dehşet, birkaç saat içinde Trabzon'un iç mahallelerine kadar sarktı. İnsanlar feryat içindeydi. Sığınaklar dolmuş, yollar tıkanmıştı. Bazı yerlerde halk direniş göstermeye çalıştı. Ancak Yecüc ve Mecüc öldürdükleri her insanı yiyor, şehirleri yalnızca yıkmakla kalmayıp toprağın altında kalan kaynaklara kadar sömürüyordu. Toprağı kazıyor, kaynakları tüketiyor, nehirleri içip kurutuyorlardı. Doğa bile ağlıyor gibiydi. Ankara'da olağanüstü bir toplantı yapılmıştı. Tüm ordu bu yaratıklara yönlendirilsin kararı alındı. Ama mühimmat bitiyor, askerler tükeniyordu. Fakat Yecüc ve Mecüc tükenmiyordu. Çünkü onlar insanlığa karşı değil yeryüzüne karşı yaratılmış bir felaketti. Bölüm 7. Son Ezan İstanbul'da.
İstanbul, Yeditepe'nin şehri, medeniyetin kalbi, geçmişle geleceğin birleştiği eşsiz belde. Boğaz'ın karşı kıyısından dumanlar yükseliyordu. Topkapı Sarayı'nın kubbelerine son ezanlar okunuyordu. Hz. İsa'nın bir grup mümini Ayasofya Camii'nde dua ediyordu. Bir çocuk secdeye kapanmış ağlıyordu. Allah'ım, bu kötülük bitsin artık. Ama o sırada gökyüzü karardı. Yecüc ve Mecüc Avrupa'yı arkasında bırakmış İstanbul'a girmek üzereydi. Surların dışında toplanan halk eski Bizans dönemini andırır şekilde kapıları kapatmıştı. Ancak bu kez düşman mancınık ya da top değil, bizzat doğanın laneti gibiydi. O gece İstanbul düştü. Ancak ezan Fatih Camii'nin minaresinden sabaha kadar susmadı. Bölüm 8. Avrupa'nın sessiz çöküş. Fransa, Almanya, İtalya hepsi sırayla sessizliğe gömüldü. Batı dünyası teknolojisine ve bilimine güveniyordu. Ancak karşılarında ne bir devlet vardı ne de anlaşma yapılacak bir lider. Karşılarında anlaşma bilmeyen, müzakere tanımayan bir öfke vardı. NATO güçleri birleşmiş, Londra'dan Stockholm'e kadar bir savunma hattı kurmaya çalışmıştı. Ama Yecüc ve Mecüc seller gibi ilerliyor, denizlerden geçiyor, dağları delip geçiyordu. Onlar için okyanus bir engel değil, bir araziydi. Amerika tüm haberleşmeyi kesmişti. Dış dünyaya tek bir mesaj gönderilmişti. Tanrı'yı çağırın. Bu artık bilimle çözülecek bir kriz değil. Bölüm 9. Kıyametin karın açlığı. Yecüc ve Mecüc yalnızca öldürmüyordu. Yeryüzünü tüketiyordu. Tarlalar kurumuş, ağaçlar kemirilmişti. Ne bir kuş ötüyor, ne de bir rüzgar serinlik taşıyordu. Gökyüzü artık daima kızıl bir perdeyle örtülmüş gibiydi. İnsanlar açlıktan birbirini suçlamaya başlamıştı. Topluluklar çözülüyor, kardeş kardeşe düşman oluyordu. Bu Deccal'in değil, Yecüc ve Mecüc'ün gizli fitnesiydi. Açlık. Küçük bir dağ köyünde yaşlı bir kadın torununa son çorba tasını uzattı. Benim vaktim geldi. Sen yaşa. Belki İsa'nın duası kabul olur. Bölüm 10. Son çare dua. Hz. İsa'nın kuzeyindeki bir dağ mağarasında müminlerle birlikte saklanıyordu. Gıda tükenmiş, su azalmıştı. İnsanlar dua ediyor, ağlıyor, bazen sessizliğe gömülüyordu. Fakat hepsi aynı duayı mırıldanıyordu. Ey Rabbimiz, bu azabı üzerimizden kaldır. O sırada Hz. İsa dizlerinin üzerine çöktü. Ellerini semaya kaldırdı. Gözleri yaşlarla doluydu. Allah'ım, senin merhametin gadabını aşar. Biz zayıfız, biz aciziz. Bu ümmet son ümmet. Bu insanlar son kalıntılar. Bizi sen yarattın, ancak sen kurtarabilirsin. Yüzler toprağa değdi. O gece insanlar konuşmadı. Sadece rüzgar konuştu. Sadece kalpler yalvardı. Ve semadan bir işaret geldi.
Bölüm 11. Helak Göğün Ordusu. Sabah ezanı okunmadan önce yeryüzünü bir sis bastı. Ne dumandı ne bulut. Sanki gökten inen beyaz bir örtüydü. Yecüc ve Mecüc bu sisi fark etmedi. Hatta bazıları içlerine çektiğinde çılgınca kahkahalar attı. Ama dakikalar içinde birer birer yere yığılmaya başladılar. Bu bir gaz değildi. Bu bir salgın değildi. Bu ilahi emre bağlı özel bir kurttan gelen ölümcül bir boğaz darbesiydi. Hadislerde bildirilen şekilde her biri boğazına isabet eden kurtlarla yere yıkıldı. Milyarlarca ceset, her biri dağlar gibi üst üste yığıldı. Yeryüzü tarihte hiç taşımadığı kadar ölü taşıyordu. Gökyüzü sessizdi, dünya sessizdi, fitne bitmişti. Ama asıl sorun şimdi başlıyordu. Bölüm 12. Yeryüzünün kokusu. Yecüc ve Mecüc'ün ölü bedenleri dağlar gibi yığıldıktan sonra çürümeye başladı. Hava artık solunamayacak hale gelmişti. İnsanlar nefes almakta zorlanıyor, hayvanlar kaçıyor, gökyüzünde kuşlar dahi uçamıyordu. Cesetler o kadar fazlaydı ki dağlardan ovaya, şehirlerden nehirlere kadar her yer siyah etle kaplanmıştı. Güneş artık tam olarak görünmüyordu. Hz. İsa bir kez daha dua etti. Ey Allah'ım, bu yeryüzü artık dayanmaz. Sen temizle, sen arındır, sen affet. O anda gökten bembeyaz bir kuş sürüsü geldi. Her biri deve boyutunda, her biri bir meleğin emrindeymişçesine hareket eden kuşlar. Cesetleri gagalarıyla yakalıyor, uzak denizlerin en dibine bırakıyorlardı. Cesetlerin taşınması günler sürdü. Ama sonunda yeryüzü yeniden nefes aldı. Ve sonra Allah yeryüzüne bir yağmur indirdi. O kadar yoğun bir yağmur ki dağların zirvelerini bile yıkadı. Tüm izler silindi. Fitne bitmişti. Ama kıyametin ayak sesleri artık netti. Bölüm 13. Güneşin tersine akışı. İnsanlık biraz nefes almıştı. Kimi yerde yeniden tarım başladı. Hayat normalleşiyor gibiydi. Ancak bir sabah insanlar güneşin doğmadığını fark etti. Saatler geçti. Ve sonra güneş batıdan doğdu. Tüm sistemler çöktü. Gökbilimciler çıldırdı. Teknoloji sustu. Kalpler durdu. Çünkü bu kıyametin en büyük alametiydi. O an iman etmemiş hiç kimse kalmadı. Ama artık iman fayda etmiyordu. Kapılar kapanmıştı. Bölüm 14. Son elçi, son nefes. Hz. İsa insanlar arasında son kez konuştu. Ben bu ümmetin içinde yaşadım. Deccal'in fitnesini gördüm. Yecüc ve Mecüc'ün dehşetini yaşadım. Ama bugün artık vedalaşma günüdür. Ve bir sabah vakti Hz. İsa Medine'ye yöneldi. Orada bir namazdan sonra Rabbine kavuştu. Artık yeryüzünde tek bir peygamber yoktu. Melekler bile sustu. Sessizlik, yalnızlıktan değil, bir sonun gelişindendi.
Zaman artık sadece kalplerin attığı kadar ölçülüyordu. İnsanlar şehirleri terk etmiş, yüksek dağlara çekilmişti. Güneşin batıdan doğduğu o günün ardından dünya sanki nefesini tutmuş gibiydi. İlk gün hiçbir kuş ötmemişti. Rüzgar durdu, ağaçlar kıpırdamıyordu. Teknoloji sustu, elektrikler kesildi. Dünya sessizliğe gömüldü. Kimse konuşmaya cesaret edemiyordu. İkinci gün insanlar ağlamaya başladı. Kalpler sıkışıyor, nefes almak güçleşiyordu. Birçok kişi o gece kalp krizinden öldü. Çünkü ruhlar artık varlıkla yokluk arasında sıkışmış gibiydi. Üçüncü gün gökyüzü karardı. Ancak bu karanlık buluttan değil, ilahi bir örtüden geliyordu. Artık gök insanlığa bakmıyordu. Yıldızlar kayboldu. Dünya son defa geceyi gördü. Ve sonra bir ses yankılandı. Surun sesi arşın altında bekliyordu. Elinde tuttuğu sura Rabbinden emir gelinceye kadar üflememişti. Ancak artık emrin vakti gelmişti. Üfle. Sur öyle bir sesle öttü ki yeryüzündeki her varlık yere yıkıldı. Kuşlar havada cansız düştü. Denizdeki balıklar, ormanlardaki hayvanlar, dağlardaki böcekler hepsi sustu. Sadece melekler ve dilediği kullar hariç canlı hiçbir şey kalmadı. İnsanlar önce çığlık attı, ardından hepsi yere düştü. O ses varoluşun içine işlemişti. Çünkü bu ses yok oluşun çağrısıydı. Bölüm 17. Yeryüzünün çöküşü. Surun sesiyle birlikte dağlar yürümeye başladı. Denizin içinden dağlar fışkırdı, şehirler toprağın içine gömüldü. Kabe yeryüzünden kaldırıldı. Mekke, Medine, Kudüs artık harita üzerinde yoktu. Denizler kaynadı, gökyüzü parçalandı, güneş ve ay birleşti, yıldızlar döküldü. Kur'an'ın ifadesiyle dağlar yürüyen bir serap gibi olur. Bu yeryüzünün vedasıydı. Geriye sadece devasa bir çoraklık kaldı. Ne toprak vardı ne de gök. Sadece saf bekleyişin hüküm sürdüğü bir boşluk. Bölüm 18. Yeniden diriliş. Zaman geçmedi çünkü artık zaman yoktu. Sonra Allah İsrafil'e ikinci kez sura üflemesini emretti. Bu kez ses can veren bir sedaydı. Yeryüzü açıldı. Kabirler yarıldı. İnsanlar mezarlarından fışkırır gibi çıkmaya başladı. Kimisi beyaz yüzlü, kimisi simsiyah. Kimi korkuyla, kimi umutla. Kadınlar emzirdiği çocuklarını unutmuştu. Yaşlılar dizlerinin üzerine çöküyordu. Çocuklar bile ihtiyar gibi titriyordu. Herkes aynı yöne yönelmişti ve herkes aynı şeyi hissediyordu. Bugün hesap var. Bölüm 19. Mahşer Düzlüğü. Yeniden yaratılan yeryüzü bembeyaz ve dümdüzdü. Ne dağ, ne taş, ne ağaç.
Sadece bir düzlük. Bu mahşer meydanıydı. İnsanlar gruplar halinde getiriliyordu. Peygamberler ümmetlerinin önünde. Firavunlar ordularıyla, zalimler mazlumların gölgesinde. Tüm insanlık aynı alandaydı. Herkes çıplaktı ama kimse kimseye bakmıyordu. Çünkü herkes kendi derdine düşmüştü. Ter, insanların dizlerine kadar çıkıyor, bazıları boğazına kadar batıyordu. Güneş bir mızrak boyu yakına indirilmişti. Ama Allah'ın gölgesinde olanlar huzurluydu. Adil yöneticiler, Allah için birbirini sevenler, gizli sadaka verenler. Bölüm 20. Mizan, hesap vakti. Arşın önünde dev bir terazi kurulmuştu. Bir kefesine ameller, bir kefesine günahlar konuluyordu. Kitaplar uçuyordu. Herkese kendi kitabı ulaştırılıyordu. Oku kitabını. Bugün sana hesap sorucu olarak nefsin yeter. Kimi insanların defteri sağdan verildi, sevinçle bağırdılar. İşte bakın, kitabımı aldım. Ben zaten bunun geleceğini biliyordum. Ama bazılarına defterleri soldan ya da arkadan verildi. Onlar diz çöktü. Keşke bu kitabı almasaydım. Keşke ölüm her şeyi bitirseydi. Melekler şahitlik etti. Organlar dile geldi ve adalet şaşmaz şekilde tecelli etti. Bölüm 21. Cennet ve Cehennem Kapıları. Mahşer meydanının ardından iki kapı açıldı. Biri ışıkla doluydu. İçinden tatlı rüzgarlar, güzel kokular geliyordu. Bu cennetin kapısıydı. İçeri girenler Rabbinin razı oldum nidasıyla karşılandı. Bahçeler, ırmaklar, saraylar, her şey güzeldi. Orada ne ölüm vardı, ne korku, ne açlık. Orası Darüsselam'dı. Barış yurdu. Ama bir diğer kapı karanlıktı. İçinden çığlıklar, alevler, zincir sesleri geliyordu. Orası cehennemdi. Ve oraya giren bir daha çıkamayacaktı. Orası inkar edenlerin, kibirlenenlerin, zulmedenlerin yurduydu. Ve orada pişmanlık bile fayda etmeyecekti. Bölüm 22. Sözün bittiği an. Ve sonunda Allah'a tüm insanlığa hitap etti. Bugün doğruların doğruluğu kendilerine fayda verecektir. Onlara altından ırmaklar akan cennetler vardır. Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan. Zaman bitti, dünya bitti, hikaye bitti ama hayat şimdi başlıyordu.